Evet, Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşma saat dokuzda başladı. Öncelikle tabii mahkeme başkanı e, bir taraftan da bu görüşmeyi yaparken duruşmanın sağlıklı yürümesi için hem taraflara hem salonda bulunan gazetecilere hem de sanıklara bazı telkinlerde bulundu, duruşmayı anlattı ve daha sonra da Erhan Güran'ın evinde e, dört Eylül'de takılan güvenlik kamerasının altında aile meclisinin görüşme yaptığı ve Ulusal Kriminal Büro'dan gelen görüntülerle başlandı. Daha sonra da bu noktada e, görüntülerde olan Çoban Ahmet'in, Ahmet Ağa'nın sorgulanmasıyla ilgili öncelikle Çoban Ahmet getirildi ve daha sonra da tabii bununla ilgili sorular soruldu. Kendilerine üç tanık dinlendi. Daha önce e, tutuklu bulunan on beş yaşında suça sürüklenmiş Ramazan Atasoy da bu noktada da tanık olarak ifade vermeye çağrılmıştı. Önceki celsede ifade vermek, tanık olarak ifade vermek istemediğini söylemişti. Mahkeme başkanı sorularımıza cevap vermek için bu sefer çağırdık dedi ve pedagog eşliğinde onun da ifadesi alındı. Diğer taraftan da Erhan Güran kamerayı neden taktırdı, neden e, orada bir sorgulama yapıldığını söyledi. Bir önceki celsede bu olayı neden anlatmadığı soruldu kendisine. Onlarla ilgili tabii detaylar konuşuldu. E, son olarak da belki önemli bir şey söylemekte fayda var. E, daha sonra konuma söz vereceğim bir taraftan da. E, Nevzat Bahtiyar çok rahattı duruşma salonunda. E, mimikleri, el kol işaretleri, ses tonu ayarlaması, espri yaptı. Yani siz neleri izlersiniz sorusuna ben e, çukuru mu anlatayım ifadelerini kullandı. E, avukatın ne konuşursan konuşsan konuşmana e, tabii bu noktada sesini duymaya e, çok ihtiyacımız vardı. Ne konuşursan konuş ifadeleri kullandı. Avukatlarla polemiğe girdi yine bu noktada. E, en son olarak da zaten soruşturmanın genişletilmesiyle ilgili hem sanık avukatları hem tanık avukatları hem bu noktada sanıklara söz verildi. Tabii içerideki atmosfer de farklıydı. Atmosfere aslında e, ilk olarak başlanan Ramazan Atasoy'un ifadesiyle isterseniz başlayalım. Siz de tabii Nevzat'ın o diyaloglarını gördünüz. Kendine bir özgüven gelmişti.
Aslında
Bir e,
aslında Nevzat'tan biraz bir bahsedecek olursak, az önce bahsettiğinizde Nevzat Bahtiyar bu kadar rahattı diye bir rahatlığın da ötesine geçmişti. İlk duruşmadaki Nevzat Bahtiyar'la bugünkü duruşmadaki Nevzat Bahtiyar arasında dağlar kadar fark vardı. Biz Nevzat Bahtiyar'ın aslında konuşabildiğini biz burada görmüş olduk. Hatta konuşmanın da ötesinde hatırlarsanız ki sanık avukatlarından birisi özellikle Salim Güran'la yapmış olduğu o telefon konuşmasında bir patlıcan sorusunu getirdi. Ve dedik benim dedi patlıcanla alakalı bir şey yok dedi. Hatta Sanık avukatına şöyle de bir sataştı. Bu kadar dedi, çok dedi patlıcan dedi e, bahsediyorsanız dedi. Size dedi bir patlıcan alayım göndereyim ben diye. Bu kadar bu kadar artık rahat.
Yani tabii bunu böyle bir dalga geçerek, alay ederek söyledi.
Tabii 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 tabii.
Aslında patlıcan niye? Ee, o saatte ben sulama için bahçeye çıkmıştım. Patlıcanları sulamak için çıkmıştım ifadesini kullanmıştı. Eşi ise hayır, evin önündeki ağaçları sulamak için çıktığını iddia etmişti. Bununla ilgili avukatlar tekrar soru sormak istedi. Ee, Nevzat tabii o eşinin bilgileriyle harmanladığında böyle bir e, dalga geçercesine ben sulamaya gitmedim, ben patlıcan sulamadım. Yani ağaca aslında biraz daha evrilmeye çalışıyordu.
Evet. Tabii tabii tabii. Aynen.
Ha, tabii kısmen de ifadelerinde değişiklikler de oldu.
Evet.
Yine bolca hatırlamıyorum, bilmiyorum kelimeleri çıktı.
E, evet. Şimdi sıkıştığı yerde artık burada görüyoruz ki Nevzat Bahtiyar'ı da avukatları aslında cezaevinde görüştüklerinde bir takım yönlendirmeler yapmışlar. Sıkıştığın yerde böyle e, soruya cevap vermek istemiyorsun kısımlarına geldiğinde hemen orada hatırlamıyorum deyip geçeceksin diye. Şimdi duruşmanın aslında geneline bakacak olursak evet Nevzat Bahtiyar'ın bu rahatlığı vardı. Ama bir taraftan da Nevzat Bahtiyar'ın avukatının Ali Er Yılmaz'ın bazı çıkışları vardı. Fevri çıkışları vardı. Ve hatta bu fevri çıkışlarıyla birlikte de Salim Güran'la Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Ali Er Yılmaz arasında da bir sürtüşme yaşandı. O sürtüşmenin de temeline baktığım zaman aslında burada cezaevinde sanıkların da nasıl bilgilendirildiğini biz görüyoruz. O bilgilendirme nedir? Ali Er Yılmaz soru sormaya başladığında e, Salim Güran'a, Salim Güran önce şöyle bir cevap verdi. Siz de hatırlayacaksınız. Orada dedi ki bu avukat dedi e, Nevzat Bahtiyar'ın dedi e, eşiyle dedi fotoğraf çektirmiş dedi bir avukattır. Ben bu avukatın sorularına dedi bundan sonra dedi cevap vermeyeceğim dedi ve Ali Er Yılmaz hangi soruyu sorarsa sorsun buna cevap vermedi.
Ona cevap vermek istedim.
Biz buradan bir taraftan da neyi görüyoruz? Aslında Salim Güran'ın dışarıda olup biten her şeyden bilgilendirdiğini görmüş oluyoruz. Bir taraftan da bir başka bir gerilim daha yaşandığı için hep böyle Ali Er Yılmaz'la alakalı duruşmada gerilim oldu. O da Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ'ın e, tam da bu esnada bir fotoğraftan bahsediyordu. O fotoğrafta neydi? E, işte duruşma salonunun içinde e, Onur Akdağ'ın birisi fotoğrafını çekmiş ve paylaşmıştı. Mahkeme evet. başkanı bunu söyledi. Mahkeme başkanı dedi. Kim çektiyse bunu söyledi. Avukat çekmiş dedi. Kim çekmiş dedi. Nevzat Bahtiyar'ın avukatını söyledi. Ali Er Yılmaz böyle çekti dedi. Orada bir gerilim oldu. Ve gerilimin devam eden kısmına da baktığımız zaman da aslında e, Ali Er Yılmaz'ın da bir söylemi olmuştu. E, bunu zaten e, gereği yapılır, gereği de konuşulur gibi hafiften üstü kapalı bir tehdit de vardı.
Tehdit algılandı, evet.
Evet, tehdit de vardı. Hatta Güran ailesinin olduğu taraftan da bir sesler yükseldi ama neyse ki mahkeme başkanı duruşmayı çok iyi yönettiği için, Ramazan Bey gerçekten de duruşmayı çok iyi yönettiği için de tarafların kendi arasında gerilim yükselt, yükseltmesine de izin vermedi.
Evet.